Ne zaman saçlarıma maşa yapıp video çeksem mutlaka biri nasıl yaptın diye sorduğu için buyurun tüm püf noktalarıyla saçlarımı maşayla nasıl yaptığımı göstereyim. Benim saçlarım düz ve ince telli olduğu için gün içinde düşmeye çok meyilli oluyor. Bu yüzden videoda çılgın bir saç spreyi kullanımı göreceksiniz. Ama bu sizi korkutmasın, saçımda asla yapay bir sertlik olmuyor. Hem de saçımı 2 gün boyunca dolgun ve hacimli tutuyor. İşe önce biraz argan yağı sürerek başlıyorum. Bu hem saçımı koruyor hem de yumuşacık yapıyor. Ardından klasik gelinin kız kardeşi maşası yapıyorum. Buradaki püf nokta ense kısmından başlayıp tepeye doğru katman katman maşalamak, saçları dışa doğru sarmak, her maşadan önce ve sonra sprey sıkmak ve en üst katlarda daha ince tutamlar almak. Bu sayede dalgalar daha doğal ve kalıcı olacak. Tüm saçlarımı maşaladıktan sonra saçlarımın tamamını spreyliyorum ama burada çok önemli bir nokta var. Saç uçlarını yani bitiş hizasını da mutlaka spreyliyorum. Bu benim zamanla keşfettiğim bir püf noktası ve gerçekten saçlarımın hem volümünü hem de kalıcılığını iki katına çıkarıyor. Artık saçlarımızı taramaya geçebiliriz. Bu aşamada sık telli değil seyrek telli bir tarak kullanıyorum ve saçın kaderini değiştirecek en önemli noktaya geliyorum. Tarağı yana doğru değil dik bir şekilde kullanın. Aksi halde çarşı pazar karışırsa mesuliyet kabul etmem. Tüm saçı taradığıma göre uzun zamandır yapmadığım bir şey yapıyorum ve saçlarımı <laughs> spreyliyorum. Ama size yemin ediyorum ki sertleştirmiyor. 1 kilo sprey kullanıyorum, yine de sertleştirmiyor. Bir de daha volümlü durması için saçlarımı öne atıp videoda gördüğünüz gibi katman katman ayırıp spreyliyorum. Saçlarımın dipleri yapışık durmaması için de videoda gördüğünüz gibi ayırıp yine spreyliyorum. Videonun başında size çılgın bir sprey kullanımı olacağını söylemiştim. Eğer buraya kadar izlediysen eminim bu saçlar tam senliktir. Bu yüzden kaydedip denemeyi unutma.